İDO TV'de İDO Tatil başlıyor. Kuzey Ege'nin yıldızı Ayvalık'tayız. Dün başlamıştık hasat şenliğini anlatmaya size. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayvalık'ın zeytini, zeytinyağı çok meşhur. Öyle ki tescilli Ayvalık'ın zeytinyağları ve Ayvalık'ta hasat bir şenliktir, bir coşkudur. Temsili hasat yapılmadan da hasat şenliği başlamaz. İşte temsili hasat yapılıyor. Bu makinalar teknolojik bir şekilde zeytinlerin ezilmeden toplanmasını sağlıyor. Ve programımızda ayın cennet köşesi Termal.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Festivale dünyanın dört bir yanından konuklar da katılıyor. Yabancı konuklar ve İlber Ortaylı bir sempozyuma katılıyor.
Zeytinyağı dünyada sadece belirli bir bölgede yetişiyor. Bu belirli bölge biz içinde olduğumuz için farkında değiliz ama çok küçük bir yer.
Ve programımızda ayın oteli Cunda'dan geliyor. Nisi Otel bu ayın oteli seçiliyor.
Otelimiz Cunda'nın kalbi sayılan Taksiyaris Kilisesi'nin bitişiğinde, denize yürüme mesafesinde 5 dakikalık restoranlara çok yakın bir vaziyette. Bizim oda kahvaltı şeklinde, kahvaltının saati yoktur. Kısa tatiller için çok güzel bir yer. Biz 12 ay hizmet veren bir tesis. Tüm İDO yolcularını Nisi Butik Otel'e bekliyoruz.
Ayvalık'ın en önemli firmalarından biri Hasada. Mikrofonumuzu Hakan Gülören'e uzatıyoruz. Hasat şenliğini ve Hasada'yı değerlendirmesini rica ediyoruz.
Zeytinyağı zaten altın değerinde. Evet. Yani önemi o şekilde ama tabii gün geçtikçe de artıyor. Önem daha çok biliniyor. Tüketimi daha fazla artıyor. Telefonla, e-mail yoluyla, yani her yola <laughs> ulaşılabilme şeyini, imkanı sağladık. Sadece İstanbul değil, Türkiye'nin her yerine. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. İşte ekranın altında görünen web sitesinden ve telefon adreslerinden bize ulaşılabilir.
Özcanlar Köfte bu ay programımızda ayın lezzeti seçiliyor. Ayın lezzeti Özcanlar Köfte.
1953 yılında bu mesleğe ilk adım atan babamız İsmail Özcan tarafından kurulan bir firma Özcanlar. Biz danamızı kendimiz yetiştiriyoruz. Hijyenik şartlarda kesimlerini yapıyoruz. Helal sertifikamız da var. %100 dana eti kullanıyoruz. Kimyasal koruyucu kullanmıyoruz. Soya fasulyesi kullanmıyoruz. Tavuk eti kullanmıyoruz. Dolayısıyla Tekirdağ köftesinin namı, şanı hep böyle yukarıda olmuş oluyor.
Ayvalık'ta tüm gün hasat şenliğiyle coştuk, eğlendik. Cunda demek biraz da eğlence demek. Eğlence demekse Mosos Taverna demek. Mosos'a uğruyoruz.
Burası 200 yıllık bir bina. Daha önce zeytinyağı deposu olarak kullanıldığını öğrenmiştik. Tarihi dokuya da hiç dokunulmuyor. Sit alanı sayılır. Buradaki herhangi bir eve tadilat yapacaksanız işiniz çok zordur. O yüzden dokuya uygun Rum evleri, Rum müziği patronlarımız böyle düşünmüşler. Böyle bir taverna açmışlar 8-9 yıl önce. Yunanistan'a gidenler böyle bir tavernanın orada olmadığını, orada bu eğlenceyi bulamadıklarını bile söylüyorlar.
Ve günü Mosos Taverna'da tamamlıyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Ve programımızda ayın cennet köşesi, Osmanlı'nın parmak izi Safranbolu.